Kanal Fırat ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Fırat'ta Gündem programı ile yeniden karşınızdayız. Bu akşamki canlı yayın konuğumuz El Aksa Platformu dönem sözcüsü, Eğitim Bir Sen Şube Başkanı İbrahim Bahşi. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Canan Hanım. Sağ olun.
Çok önemli konu başlıklarımız var. Özellikle Gazze noktasında bugüne kadar yaptığınız çalışmalar ve yarın için çok önemli bir program var aslında. Ama şimdi e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, kabine sonrası açıklamaları vardı.
Evet.
Önemli başlıklar arasında da yirmi beş bin öğretmen ataması müjdesi verdi. Sıcağı sıcağına bunu sormuş olalım. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ederim Canan Hanım. Şimdi tabii kabine açısından sonraki açıklamalar Sayın Cumhurbaşkanımızın e, programımızın yarısını aldığı için hemen hızlı bir şekilde e, bizim bu kamu personel sistemi ile ilgili e, başlığı sonraki programa bırakalım inşallah. Bugün sizin de dediğiniz gibi verilen bir müjdeyle e, başlayalım. Ben de ekranları başında bizi izleyen seyircilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. E, bu tabii bizim beklediğimiz rakam biraz daha yüksek bir rakamdı. Ama şu anda e, yirmi beş bin öğretmenimizin atanacak olması, e, atamayı bekleyen arkadaşlarımız açısından güzel bir rakam oldu. E, İnşallah devamı gelir bunun. Aslında biz e, şu an e, norm açığı olan yüz bine yakın açık var. altmış bin atama bu dönem bekliyorduk. Tamamen atamaların tamamının açık olarak bekleyen boş kadrolarımızın kadrolu öğretmenlerle e, istihdam şeklinin dört A O şeklinde olmasını istiyoruz. Yani bunu ücret karşılığında arkadaşlarımızı bir e, resmen ücretli köleliğe mahkum edecek bir şu an e, uygulama yaşıyoruz. O yüzden bunun önüne geçmek için daha fazla e, atama yapılmasını talep ediyoruz, bekliyoruz. E, ama bugün bu açıklama için de Sayın Cumhurbaşkanımıza, Milli Eğitim Bakanımıza teşekkür ediyoruz. yirmi beş bin müjdesini verdiler. Arkadaşlarımız için hayırlı olsun. İnşallah en kısa zamanda mülakatsız bir şekilde bu arkadaşlarımız herhangi bir sıkıntı yaşamadan e, K P S S puan üstünlüğüne göre atanırlar ve aramıza katılırlar diyorum.
Peki biz de öğretmenlerimize, bu heyecanı bekleyen tüm öğretmenlerimize hayırlı olsun diyelim şimdiden. Başkanım, e, tabii e, Gazze'de yaşanan zulm üzerine çok uzun zamandır aslında e, tüm sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, El Aksa başta olmak üzere e, tek bir yürek olunmuş halde birçok program, birçok etkinlik bu noktada sesinizi duyurabilmek adına çalışmalar gerçekleştirdiniz.
Evet.
Bugüne kadar neler yapıldığı konuşacağız ama yarın çok önemli bir programınız var.
Evet.
Bununla ilgili bir V T R'miz var. İsterseniz onu izleyelim.
Onu izleyelim.
Üzerine de yarınki etkinlikle ilgili konuşmuş olalım.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
V T R'miz gelsin şimdi ekranlarınıza.
Evet.
Gazze'de katliam devam ediyor. Parçalanmış bedenleriyle masum çocukların görüntüleri, anaların feryadı yüreklerimizi dağılıyor. Sessiz dünyanın çığlığı, Gazze'deki zulmün durdurulması için ayağa kalk Elazığ. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin. on altı Nisan Çarşamba günü akşam namazına mütakip İzzet Paşa Camisi'nden Cumhuriyet Meydanı'na yürüyüş ve Cumhuriyet Meydanı'nda Kur'an-ı Kerim tilaveti, konuşma, etkinlik, yatsı namazı ve dua programı Siyonizme karşı öfke yürüyüşüne tüm halkımız davetlidir.
Evet başkanım, programın içeriğiyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Teşekkür ederim. Ee, şimdi Canan Hanım, malumunuz işte e, Gazze'de vahşet devam ediyor. yedi Ekim e, iki bin yirmi üçten beri e, yaklaşık altı yüz güne yakındır bir süredir. E, Gazze'deki zulüm devam ediyor. Katliamlar devam ediyor. Şu anda tamamen gelen, içeriye giren bir şişe su bile yok. E, gıda yok, un yok. E, ve bütün yardım edilen e, un e, depoları falan e, bombalanıyor. Su şebekeleri ve su depoları bombalanıyor. Yani burada bütün dünyanın gözü önünde sistematik bir katliam yaşanıyor, bir soykırım yaşanıyor ve biz aylardır televizyonlarımızın başında bunları izliyoruz ve maalesef bütün dünya e, hiçbir müdahale etmiyor, edemiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Ama en azından orada gelen çağrılar, işte oradaki mücahitler, savaşan kardeşlerimiz zaman zaman çağrıda bulunuyor. İşte ey ümmet, ey işte dünya Müslümanları, ey işte merhametli insanlar, işte bir araya gelin, bir eylem yapın, sesimizi duyurun. Burada hani katliam yapıldığına dair bir, bir şeyler yapın diyorlar bizim için zaman zaman. Biz de en azından diyoruz ki bu zulmü duyurmak için işte meydanlara çıkalım. Yani hiçbir şey, bazen soruyorlar bize işte yine mi işte aynı şeyi yapacaksınız, çıkacaksınız, basın açıklaması yapacaksınız, yürüyeceksiniz, işte kahrolsun İsrail diyeceksiniz ama sonuçta bir şey değişmiyor. Ama hiç bunu da yapmamak, yani ne yapabiliriz şu an, başka ne yapabiliriz, onu gelip önersinler, onu yapalım. Yani ama mutlaka başka gelen bir şey yok.
Elimizden tek gelen şey bu diyorsunuz.
Ya boykot edeceğiz, boykot ürünlerini almayacağız, işte yürüyeceğiz, meydanları dolduracağız, bütün dünyadaki insanları belki sınırlara doğru zorlayacağız, belki iktidarları elli yedi İslam ülkesinin liderlerini bu anlamda Gazze'ye destek olmaları için zorlamamız gerekiyor. Büyükelçiliklerin önünde eylemler yapabiliriz, toplanabiliriz, meydanlardan kalkmayabiliriz, sınırlara yürüyebiliriz ama mutlaka bir şeyler yapmak gerekiyor. Çünkü buradaki insanların artık dayanacak güçleri kalmadı. Yani bizim harekete geçebilmemiz için daha ne olmasını bekliyoruz? Yani bu diplomatik ilişkilerin bir şekilde bitmesi, işte bizim varsa radar üslerinin falan veya işte üslerin kullandırılmaması gibi ne varsa artık ticari anlaşmalar varsa veya işte oraya işte petrol gidiyorsa bunlar herkes bu konuda rahatsız. Yani biri bir açıklama yapsın, buraya gitmiyor desin ki biz de hani gerçekten gitmiyorsa buna başka ne yapabiliriz? Bu yolları denemek gerekir. Bunun için de biz hem Cumhurbaşkanımızın hem devletimizin burada biz de biliyoruz ki herkes en azından bizim kadar duyarlıdır ama bir adım atılabilmesi için bir birlik beraberlik içinde bizim meydanları doldurmamız gerekiyor. Yani burada platformun adı önemli değil. El Aksa platformu, Gazze Direniş platformu, odur, sendikadır falan burada hiç önemli değil. Bütün e, rozetleri, amblemleri hepsini geride bırakmak gerekir. Bir Müslüman olarak daha ileri gidip bir tık ileri gidelim. Bir insan olarak yani bir ortak paydada birleşip dünyanın e, duyarlı halklarının bir araya geldiği gibi bizim de bir araya gelmemiz lazım. Yani e, çocuğunun cesedini alıp e, elinde e, poşetlere toplayan bir babanın feryadını, bir dedenin torununu kucaklayışını, rim bebeği, e, annenin e, benim yavrumu götürmeyin, o orası toprak soğuktur, üşür diye ağlamasını, feryadını, e, çocukların cesetlerini, parçalanan cesetler, e, bunları hepsini görüyoruz ve bu bizi hala bir Müslüman olarak eğer rahatsız etmiyorsa, eğer biz bununla ilgili en azından bir boykot yapılıyorsa, buna duyarsız kalıyorsak, en azından bir meydanlara inip bunu bir öfkeyle, Siyonizme karşı bir öfkeyle bir yürüyüş var.
Ölmedi.
Bakın burada ekranlarda söylüyoruz, bütün herkes duyuyor ama biz yine e, belli bir kesim, belli kişiler geliyor, yürüyoruz, meydanda toplanıyoruz, e, haykırıyoruz, ağlıyoruz, dua ediyoruz, gidiyoruz. Bunun dışında kimse gelmiyor. Ben kimseyi hani suçlamak istemiyorum. Hiç kimse üzülmüyor demiyorum. Şimdi insanlarımız bazen şöyle söylüyor. Yani İsrail, herkes bunu biliyor zaten. İsrail işte güçten anlar. Ee, siz yani bu eylemlerinizle bir sonuca gidemiyorsunuz. Başka eylemler yapın. Tamam, varsa alternatif eylemler yapalım. Mesela bu önümüzdeki süreçte yani bu, bu felaket bu şekilde bu do, dozuyla devam ederse belki evimizde oturamayacağız. Sınırlara doğru yürümemiz gerekecek. Yani elimizden ne geliyorsa oraya doğru. Şu an insanların Buradaki e, Gazze'deki kardeşlerimiz için işte malıyla, canıyla cihad etmesi gerekiyor. Bakın İslam alimleri böyle fetva veriyor. O yüzden e, duyarsız kalmamak için yarın e, yarın akşam e, çarşamba günü İzzet Paşa Camisi'nde akşam namazını kıldıktan sonra orada toplanacağız. Takriben on dokuz yirmi yirmi beş gibi olur namaz çıkışı. Oradan yine Elazığ'a yakışır bir şekilde yürüyeceğiz. Cumhuriyet Meydanı'nda da hem e, konuşmalar hem çocuklarımızın yapacağı etkinlikler orada e, ve bir dua yapacağız. Seccadelerimizi götürüp orada yatsı namazını kılıp onlar için dua edeceğiz. Yani şu an e, bunun dışında ne gerekiyorsa yine bizim bu meydanlarda yapabiliriz. Yani biz eğer birilerini harekete geçirmek istiyorsak, eğer işte dünyadaki bütün e, İslam ülkeleri harekete geçmiyorsa, İs- İslam İşbirliği Teşkilatı harekete geçmiyorsa, biz bunun tepkisini başka nerede verebiliriz? İşte ya imza toplayacağız, ya meydanlara ineceğiz, meydanlarda haykıracağız bütün dünyaya. Yani İstanbul'da, Ankara'da yine biliyorsunuz işte Beyazıt Meydanı'ndan Ayasofya'ya yürüyüşler oldu, Ankara'da oldu. Büyük elçilikler önünde büyük eylemler yapılıyor. Bunların, bunların yani bizim bu buradaki mücadele eden mücahitlerin de böyle bir beklenti, beklentileri var. Yani bir taraftan askerler Çanakkale'de savaşırken aslında bir taraftan da milletten de dua bekliyorlar, destek bekliyorlar. Yani milletin duası işte şair Mehmet Akif gibi e, nur içinde yatsın. O, o millete, o askere ruh verecek, moral verecek şairlerin işte şiirleriyle herkesin kendi bulunduğu mecrada destek vermesi gerekiyor. Yani biz evde ki ev hanımları belki işte boykot çağrısıyla, belki e, yani bir yardım ederek, maddi açıdan yardım ederek, destek vererek herkes bulunduğu noktada işte eyleme katılmak gerekiyorsa eyleme katılarak burada hep birlikte meydanları doldurup bütün dünyaya haykırmamız gerekiyor. Bu artık bu zulmün durması için yani bütün işte kendi ülkemizin yöneticileri başta olmak üzere bütün dünyadaki İslam ülkelerinin bu ihaneti bırakmalarını ve kardeşlerimizin yanında olmalarını, burada bu kadar hani çocuk öldürüldü, bu kadar şehidimiz var, altmış binden fazla insan burada şehit edildi. Buna artık bir son verilmesi için birilerinin harekete geçmesi gerekir. Yani biz de bu eylemleri bıraksak, herhangi bir etkinlik yapmasak, mesela o gün bahsettiğiniz eylemlerden biri de işte Tekbir Cuması eylemiydi. Şimdi bu çağrıyı yine biliyorsunuz Filistin İslam Alimler Birliği yaptı. Nevaf Tekruri diye bir alim dedi ki düşünün yani akşam, Cuma günü akşam yirmi ikide Bütün dünyadaki Müslümanların iki milyar Müslümandan bahsediyoruz. Herkesin bulunduğu yerde, evde, balkonda, yolda, caddede bulunduğu, bulunduğu yerde tekbir getirdiğini düşünürsek dedi, aslında bütün dünyaya bir ses getirmiş oluruz dedi. Bu tür eylemleri bazen çağrı oradan geliyor. Bazen de biz dayanamıyoruz, diyoruz ki ya tamam, yani bir basın açıklamasının bir faydası olmadı ama yine biz bir meydana gidelim. Yani bir meydandan bu zulmü bakın izliyoruz, işte görüyoruz sürekli, e, yani yemek kuyruğuna giren çocuklar, ellerindeki kablarla birbirleriyle yarışan, bir yani boğazından bir lokma geçmeyen insanlar. Biz evde oturup nasıl yemek yiyelim, nasıl su içelim? Bunlar su bulamazken, yemek bulamazken, sürekli bomba altındayken, yani ne yapacaksak her şeyden biraz vazgeçmemiz gerekiyor. Gerçekten bu kardeşlerimiz için bir mücadele vermemiz gerekiyor. Ben o yüzden e, tabii açıklamalardan dolayı zaman fazla kalmadı. Tekrar tekrar söylüyorum, yarın mutlaka bu eyleme bütün Elazığ halkımızı böyle ayrım yapmaksızın, birlik beraberlik içinde biz burada kendi aramızda birlik beraberliği sağlayamazsak, yani biz, bizim şu an bu Gazze'deki olaylar için de arkadaşlarımız belki iki platform oluşmuş. Yani bunun bir mahsuru yok ama tek platform olabilirdi. Bu eleştiriyi de alıyoruz ara zaman zaman. Ama Gazze Direniş Platformu daha çok e, Postane Meydanı, on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda yardım faaliyetlerini yürütüyor.
Yardım, etkinlik, evet.
Biz de biraz daha eylem boyutuna e, de eğiliyoruz. Ama burada hiç aramızda bir fark yok. Yani burada Elazığ'da Alevisi, Sünnisi, sağcısı, solcusu fark etmiyor. Buradaki Gazze ile ilgili kime sorsanız herkes aynı duygu ve düşünceleri taşıyor. Dolayısıyla biz burada belki bir sivil toplum kuruluşunda görevimiz var ama burada bunların hepsini, bu gömlekleri çıkarıp tamamen bir insan olarak Gazze ile ilgili bir araya gelmemiz lazım. Meydanları doldurmamız lazım. Lütfen yani başkası yapsın, biz gidip onlara destek verelim. Eğer istiyorsa arkadaşlarımız gelsin. Konuşmak isteyen gelsin, o meydanda konuşsun. Zaman zaman bize itirazlar oluyor. Tam basın açıklaması yapacağız. Bir bakıyorsunuz bir arkadaşımız bir korsan bildiri yapmaya kalkıyor. Halbuki böyle buna gerek yok. Yani burada hiç kimsenin, bu meydan kimsenin tapulu malı değil. Şu an biz bu işi yürütüyoruz. Bize desinler ki biz gelip bugün de biz açıklama yapmak istiyoruz.
Açıklama yapmak istiyoruz.
Gelsinler, açıklama yapsınlar. Yeter ki Gazze ile ilgili susmayalım. Yeter ki oradaki zulümle karşı sessiz kalmayalım. Ama mutlaka konuşalım. Yani iktidarı harekete geçirecek olan da bu meydanlardır. Burada ses getirebiliriz. Yoksa evimizde oturup çekirdek çerezimizi yiyip, çayımızı içip bunu izlersek, soğuk bir korku filmi izler gibi, e, yani bunun hiç kimseye bir faydası yok. O yüzden şu an mevcut yapılacak şeyler belli. Maddi ve manevi açıdan hem malımızla hem canımızla cihad etmek, mücadele vermek, yardım etmek, meydanları doldurmak, bunları yapabiliyoruz. Meydanları doldurup hadi harekete geçin demek birilerine diyeceksek burada diyeceğiz yine. O yüzden işte yine bunlar, bunlar yine işte meydana çıkıyorlar, açıklama yapacaklar. Hatta bizim bu samimi bir şekilde yaptığımız açıklamaları, basın açıklamalarını, meydanlardaki eylemlerimizi, efendim bunlar hani iktidarın işte suflesiyle işte milletin gazını almak için yapıyorlar gibi gerçekten böyle bir samimiyetsiz bir yorum yapmak bu işe yani vicdanları sızlatır. Burada bunu bir siyaset malzemesi yapmak, bunu işte herkes kendince bir fikri var, görüşü var. Kimisi diyor ki ya bunu yapmayın, bırakın şimdi, şimdi bunun sırası değil falan. Ama burada insanlar ölüyor, burada çocuklar ölüyor, burada gözümüzün önünde bütün dünya izliyor. Buna sessiz kalmamak lazım. Varsa yani sunacağımız bir alternatif varsa bununla ilgili bunu daha çok kitlelere yayıp, daha çok kitleleri meydanlara toplayacak bir formülünüz, bir öneriniz, bunu da gelin söyleyin, beraber yapalım. Yani biz buna açığız, bunu istiyoruz her zaman. Şimdi burada platform dediğim gibi şu bu önemli değil. Önemli olan burada Elazığ'ın birlik beraberlik göstermesi, Türkiye'nin birlik beraberlik göstermesi, tek yumruk olmamız, on beş Temmuz'daki gibi, Çanakkale'deki gibi. Eğer biz burada birlik beraberlik içinde olursak, omuz omuza verirsek biz bütün dünyaya ferman okuyabiliriz, meydan okuyabiliriz, Gazze'ye yardımımız olur. Ama biz burada kalıplarımızı birleştiremiyorsak kalplerimizi nasıl birleştireceğiz? Birleştiremeyiz. O yüzden e, başta bütün insanların bu konuda e, birbirlerine kenetlenerek Gazze için bir araya gelmesi gerekiyor, destek vermesi gerekiyor. Yarın akşam, akşam namazında İzzet Paşa'dan sonra çıkacağız meydana, yürüyüşle geleceğiz inşallah tekbirlerle, sloganlarla. Daha sonra meydanda çok uzun sürmeyecek açıklamalar, yatsı namazı, duayla yine bu olayı protesto ederek inşallah programımızı Elazığ'a yakışır bir şekilde yapacağız.
Peki. Ee, başkanım son kapanışta zaten yine şey yapalım, kısa bir e, zaman aralığı kaldı. E, son dönemlerde Elazığ kamuoyunun gündeminde proje okullarına atama, hatta öğrencilerimiz bu noktada e, bazı eylemler de gerçekleştirdi.
Evet.
E, nedir bunun detayları, bu konuda neler söyleyeceksin?
Canan Hanım, şimdi tabii burada e, biliyorsunuz ilimizde de proje okulları var. Türkiye genelinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi kurumlarda, okullarda proje okullar diye adlandırdığımız fen liseleri, sosyal bilimler liseleri ve diğer bazı meslek liseleriyle birlikte e, normal Anadolu liseleri de var. Bunlar sınavla öğrenci alan okullar. Bu okullarımızın öğretmen ve yönetici atamaları belli oldu. Şimdi burada itiraz ettiğimiz, isyan ettiğimiz nokta şu. E, bu okulların e, yönetici ve öğretmen atamalarında e, adil bir sistem yok. Yani kriterleri yok. Şu an bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Canan Hanım, mülakatta olsun, proje okullarında olsun, hangi yapılan iş ve işlemde olsun, Allah'ın rızasının olmadığı, adil olmayan bir sistemin insanları mutlu etmesi mümkün değil. Hiçbirimizi mutlu etmiyor. Yani hiçbir sendika da mutlu değil, hiçbir öğretmen de şu an mutlu değil. Şimdi biz okullara gittik. Okullarda belli oldu. Şu an dönemin ortasındayız. Yani düşünün, eğitim öğretimin en yoğun olduğu, en verimli olduğu süreç Nisan ayındayız. Zaten Mayıs ayının on beş yirmisine kadar hani havalar biraz daha ısınınca eğitim öğretiminde yavaş yavaş kalite düşüyor. Ve tatile doğru gidiyoruz. Şimdi burada zamanlama açısından Milli Eğitim Bakanlığı, Bakanlığımızın şu an proje okullarına atanacak öğretmenlerin açıklanmasının sebebi bu öğretmenlerimizden görev verilmeyen, proje okullarına da görev verilmeyen öğretmenlerimizin norm fazlası öğretmenlerle birlikte il içinde tekrar e, bir atama için e, tercih yapmaları içindi. Şimdi burada bahsettiğim gibi bu kadar yıllık geçmişi olan bir ülke olarak biz hala proje okullarına adil bir şekilde liyakate dayalı, hakkaniyete dayalı bir sistem oturtamamışız. Bundan kaynaklanıyor. Şimdi alınan öğretmenler neye göre alındı? Yerine gelen öğretmenler neye göre alındı? Hangi kriterlere göre? Şimdi biz gittik, okulumuzun birine gittik. Öğrenciler okulun önünde toplanmışlar. Gösteri yapıyorlar. Ben öğretmenimi işte gitmesin öğretmenim, açıklamalar, protestolar. Gençler dedik siz buyurun içeri geçin. Bundan sonra sendika olarak öğretmenlerinizin haklarını korumak bizim görevimiz dedik. Ve bizi dinlediler sağ olsunlar. Öğrencilerimizin çünkü sınıfta olması gerekiyor, dersin başında olması gerekiyor. Ama öğretmenler odasına girdik. Öğretmenler odasında motivasyon kalmamış. Şimdi o okulda göreve devam edecek öğretmen arkadaşımız da bize diyor ki, başkanım diyor ben de dilekçe vereceğim, beni de bu görev bu okuldan alın diyeceğim. Çünkü arkadaşlarıma karşı mahcup oldum. Yani böyle bir sıkıntı var. Şimdi bunun tabii elbette ki öğretmen o okuldan alınacak. Elbette ki yeni göreve başlayan genç, dinamik bir arkadaş da o okula gelecek. Ama problemin ana sebebi şu. Şimdi Canan Hanım'ı bu okuldan aldılar öğretmen olarak. Ama neye göre aldılar? Dediler ki mesela burada bir kriter olur. Burada sizin bir ölçütünüz olur, bir kriteriniz olur, bir yönetmeliğiniz olur. Dersiniz ki Canan Hanım siz yirmi yıl çalışmışsınız. yirmi yıl çalışanların biz görevi burada devam ettirmiyoruz.
Bir madde olmalı aslında diyorsunuz.
Aynen bir madde olarak bunu koyabilirsiniz. Siz dersiniz ki ya ben burada yirmi yıl emek verdim, hizmet ettim ama yirmi yıl burada çalıştım. Bundan sonra da B okuluna gideceğim veya hepsi devletin okulu, diğer okula gideceğim. Oradaki de öğrenci zaten. Öğretmen buna itiraz etmez. Veya işte yerine gelen öğretmen neye göre geldi? Hani şimdi o okulda iki tane, iki tane doktorası olan, İşte birçok akademik çalışması olan, kitap yazmış, öğretmen alınmış. Yerine kim gelmiş bir bakıyorsunuz. Hiçbir kriter yok. Neye göre alındı, neye göre verildi? Şimdi tabii bunları başka şeylere, Gezi Parkı'ndaki gibi öğrenciler provoke ediliyor. Bazı gruplar tarafından, bazı siyasiler tarafından. İşte öğrencilere çıkın, derse girmeyin. Bunu Gezi olaylarındaki gibi bir olaya çevirmek istiyorlar. Bunlara asla müsaade edilmemeli. Bu doğru değil.
Yani eğitim aslında siyasi bir malzeme olmamalı zaten.
Öğrencilerimizden istirhamımız tabii olmamalı bu. Öğrencilerimiz siyasi emellere böyle alet edilecek, eğitim alet edilecek bir şey değil. Dolayısıyla burada öğrencilerimizi biz, öğrencilerimiz gerekli, yani ben sendikal açıdan söylüyorum, protestolarını yaptılar, eylemler, ben Elazığ için özelinde konuşuyorum. Türkiye genelinde belki farklı boyutlara taşındı. Burada aslanlar gibi pırıl pırıl gençlerimiz öğretmenlerini en iyi şekilde öğretmene değer verdiler. Öğretmenlerini korumak istediler, devam etmesi için noktasında. Problemin ana kaynağı bu. Ama biz diyoruz ki bu arkadaşlarımız norm fazlası ol durumuna düştü. Aldınız, tamam proje okuldan aldınız. Adamın canını almayın. Nereye vereceksiniz? E, merkezde boş yer yok zaten, almışsınız oradan. Hadi ilçeye mi vereceksiniz? Şimdi bu tedirginlik oluyor. Dolayısıyla şu an bugün kurum idari kurul kararı alındı. Bizim genel başkanımız ve işte genel başkan yardımcılarımız Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüştü ve bu norm fazlası olan arkadaşlarımızın resen atanması gibi bir talihsizlik, bir şey yaşanmasın diye görüşüldü. Sayın Bakanımız bununla ilgili bir açıklama yapacak. İnşallah arkadaşlarımız herhangi bir sıkıntı yaşamayacaklar. Dolayısıyla burada önemli olan proje okullarına adalete dayalı, liyakate dayalı, hizmet puanına göre olabilir, öğretmenin akademik yeterliliklerine göre olabilir. Bunlar hepsi belirlenir. Herkes bu kriterlere göre ben bu okula başvurdum, şartlarım bakar. Kimlerin puanı var? Canan Hanım'ın doksan puanı var, İbrahim Bahşi'nin yetmiş puanı var. Der ki Canan Hanım'ın puanı daha yüksek. O yüzden o gitti.
Ona göre.
Herkes müsterih olur. Bunlar şeffaf olur. Sistemden başvuru yapıldığı zaman hakkaniyete dayalı ya da sınav yaparsınız. Bir müzik öğretmeni bir proje okuluna alınacaksa bir sınav yaparsınız ve o alanda, kendi dalında, müzik alanında en iyi öğretmeni seçersiniz, getirirsiniz proje okuluna, görev verirsiniz o öğretmene. Bir sınav sonucunda olur. Öğrenciyi sınavla alıyorsun, o zaman öğretmeni de sınavla al. Veya sınav artı bazı kriterler getir. Doktorası var, yüksek lisansı var. Ama her neyse, ne varsa bunun olması lazım. Geçen yıl ölçümüz farklı bir şeyle ölçtük. Geçen sene neye göre oldu? Geçen sene işte hizmet puanına göre atayacağız dediler. Belki doktorası olanları dikkate alacağız dediler. Ama alındı mı? Yine tam alınmadı. Yine adaletsizlik oldu. Bu yıl tamamen okul müdürlerine bir soracağız, görüşlerini alacağız denildi. Ama yine sadece okul müdürlerinin günah keçisi ilan ettiler. Okul müdürlerinin hiçbir suçu günahı yok. Çünkü liste başka şekilde de değişti. Orada değişti, orada değişti. Maalesef böyle bir sonuçla karşı karşıya kaldık ama Bunun mutlaka hemen bir yönetmelik, adil bir yönetmelik yapılması gerekiyor. Dönem ortasında iş barışını bozan, öğrencilerin motivasyonunu bozan bu şekilde bir sistem asla bir daha böyle bir hata yapılmamalı. Her sene diyoruz, seneye inşallah bir yönetmelik çıkar da herkes rahatlar, adil bir şekilde atamalar olur. Ama maalesef hala bu sistemi oturtamadık. İnşallah bu önümüzdeki yıl hem işte baş öğretmenlik ve uzman öğretmenliğin de içinde bulunduğu bir e, güzel bir yönetmelikle proje okullarını ya tamamen kaldıralım, birkaç okulla sınırlandıralım ya da eğer bu okullar devam edecekse buraya öğrenciyi sınavla alıyorsak öğretmeni de sınavla ve bazı kriterlerle alalım. Bu şekilde görevlerine devam etsin. Herkes müsterih olsun.
Peki. Başkanım, V T R'yi son dört dakikamız izleyelim. Tekrar çağrınızı yapalım ve programı sonlandıralım isterseniz. V T R'miz gelsin tekrar ekranlarınıza sevgili izleyenler.
Evet, teşekkür ederim.
Gazze'de katliam devam ediyor. Parçalanmış bedenleriyle masum çocukların görüntüleri, anaların feryadı yüreklerimizi dağılıyor. Sessiz dünyanın çığlığı, Gazze'deki zulmün durdurulması için ayağa kalk Elazığ. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin. on altı Nisan Çarşamba günü akşam namazına mütakip İzzet Paşa Camisi'nden Cumhuriyet Meydanı'na yürüyüş ve Cumhuriyet Meydanı'nda Kur'an-ı Kerim tilaveti, konuşma, etkinlik, yatsı namazı ve dua programı Siyonizme karşı öfke yürüyüşüne tüm halkımız davetlidir.
Evet başkanım, Siyonizme karşı öfke yürüyüşü programınız yarın olacak. Çağrınızı tekrar alalım.
Evet.
En azından Elazığlılar da e, o noktada birlik ve beraberlik e, gösterisinde bulunmuş olacaklardır.
Evet. Evet. Aziz şehrin, aziz şehrin aziz insanlarına tekrar sesleniyoruz. Yine on altı Nisan Çarşamba günü e, akşam namazına mütakip İzzet Paşa'da akşam namazını kıldıktan sonra inşallah Cumhuriyet Meydanı'na doğru bir yürüyüşümüz olacak. Cumhuriyet Meydanı'nda da Kur'an-ı Kerim tilaveti, basın açıklamaları, öğrencilerimiz, gençlerimizin, çocuklarımızın yapacakları etkinlikler ve e, dua programı ve yatsı namazının kılınmasıyla e, programımızı bitireceğiz inşallah. Ben herkesi e, mutlaka yarın akşamki yapacağımız bu yürüyüş ve e, Cumhuriyet Meydanı'ndaki eylemimize tüm halkımızı davet ediyorum. İnşallah herkesi bekliyoruz oraya.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim bizi konuk ettiğiniz için.
Ee, program evet Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın programı dolayısıyla kısa vadeli oldu ama zaten amaç belliydi. E, bu destek yürüyüşüne çağrıydı.
Evet. Evet.
İnşallah e, tüm Elazığlı vatandaşlarımız da bu noktada e, orada olarak e, en azından Gazze'lilerin, o mazlumların yanında olduklarını göstereceklerdir. Son sözünüzü alalım isterseniz.
Çok teşekkür ederim. Ben e, Kanal Fırat Televizyonumuzun da Bu duyarlılığından dolayı başta Zeki Bey olmak üzere sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün programlarımıza geliyorsunuz. Gazze ile ilgili yaptığımız tüm çalışmalara geliyorsunuz. Gece gündüz demeden bu duyarlılığınız için, bu karşılıksız bu Gazze desteğiniz için ben teşekkür ediyorum. Allah sizden de razı olsun. Bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz efendim, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, bir Fırat'ta Gündem programımızı daha burada noktalıyor. İyi akşamlar diliyoruz.